Evet, gümüş. Şimdi e, her hafta <laughs> bahsediyorum zaten gümüşten e, neyini bahsediyorum. Çok güzel bant hareketi yapıyor. Yani traderlar için çok güzel bir para kazanma fırsatı ortaya koyan bir enstrüman. Özellikle dünya piyasalarında işlem yapanlar, dolar bazlı işlem yapanlar için e, harika. Bu zamanda eğer doğru yönde kalabiliyorsanız güzel para kazandırabilen bir enstrüman. Bakın ne yaptı yine kıymetli izleyenler. yirmi beş elli iki bölgesi zaten geçtiğimiz hafta test edilmişti. Geçen hafta demiştik ki yirmi dört otuz dörde kadar geri çekilmeleri normal karşılarız ve burada bir destek alabilir demiştik. Burası bir destek bölgesi, kuvvetli bir destek bölgesi. Bakın ne yaptı kıymetli izleyenler? İşte buyurun teknik analiz. Bu fiyatı ben çevirmedim buradan. Zaten benim böyle bir gücüm yok. Bu fiyatı Warren Buffett da çevirmedi. Bu fiyatı bakın bu enstrüman çeviriyor. Geliyor yirmi dört otuz dört test, destek olarak çalışıyor. Burayı test ediyor ve tekrardan yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. İşte bakın teknik analiz. Şimdi on tane indikatör eklemeye gerek var mı buraya? Gerek yok. Formasyon bakmaya gerek var mı? Bakabiliriz. Bir sürü V formasyonu, ne bileyim bayrak formasyonu hepsini atabiliriz. Ama hiç gerek yok. Bakın tek rakam. yirmi dört otuz dört kardeşim. Buraya geldiğinde pozisyonunu aç. Yukarı çıktığında paranı kazan. Çok net. Bakın çok net. Efendim yine takip edeceğimiz rakam yirmi dört otuz dört. Üstte de yirmi beş elli iki. yirmi beş elli ikinin üstüne çıkmadığı sürece herhangi bir yukarı yönlü pozisyon açmak tehlike arz eder. Çünkü yeniden bu bölgeye değip aşağı yönlü ki piyasada biliyorsunuz özellikle yurt dışı piyasalarda, forex piyasalarında çift yönlü işlemleri takip ediyoruz. Bakın buradan sell açan büyük yatırımcılar olabilir. Dolayısıyla fiyatı aşağı doğru çekebilirler tıpkı burada olduğu gibi. Yine bu bölgenin altına kaydığında da kıymetli izleyenler yine sell, sell bölgesi haline gelebilir. yirmi dört otuz dörtün altında, yani yirmi dört otuz dört dolar bölgesini gördüğünde hemen buy yönlü işlem açıp bu nasıl olsa tekrar buraya çarpacak, yukarı çıkacak. Öyle bir şey yok. Altında kalacak olursa bakın yirmi üç on altıya kadar tekrardan geri gelme riski ve potansiyeli de mevcut. Bunu da söylemiş olalım. Ekranda rakamlarımız çok net. Bu rakamları takip edin. Yeterli efendim. Geçelim bir sonraki grafiğimize.